Bildiğiniz gibi beş Kasım'da A B D seçimleri var. Amerikan halkı sadece Amerika'yı değil, tüm dünyayı etkileyecek bir tercih yapacak. Kamala Harris mi, Trump mı? Hangi adayı daha güçlü buluyorum? Hangi yatırım ürünleri ve hangi sektörler seçim sonuçlarından pozitif ya da negatif etkilenebilir? Gelin bu hafta A B D seçimlerinin olası ekonomik etkilerini konuşalım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle hangi aday neyi temsil ediyor, vaatleri neler, kısaca bunlara değinelim. Kamala Harris'in sosyal yardımlara ve eğitime yatırım yapmak, iklim değişikliği ile mücadele etmek, sağlık hizmetlerini genişletmek gibi vaatleri var. Kendi yönetiminde ekonomi politikalarını sosyal adalet, sürdürülebilirlik ve herkese eşit fırsat üzerine kuracağını söylüyor. Kısa vadeli değil, uzun vadeli hedeflere odaklanan ve sadece Amerika'nın değil, tüm dünyanın iyiliğini gözeten bir görüntü çiziyor. Bu görüntüde her şey güzel görünse de piyasa açısından bazı sorunlar var. Eğitime, sağlığa yatırım yapmak, iklim değişikliğiyle mücadele etmek, bunların tamamı uzun vadede ekonomiye katkı sağlayacak adımlar. Kısa orta vadede ise ciddi bir mali yük anlamına geliyor. Şu etapta Kamala Harris piyasalar açısından kısa orta vade için istenmeyen başkan adayı konumunda. Öte yandan Harris seçilirse Biden kadar olmasa da Trump'a nazaran çok daha pasif bir A B D yönetimi göreceğiz. Bu yönüyle de Harris daha az dalgalanmanın olduğu daha stabil bir piyasa anlamına gelebilir. Şahsen ben özellikle iklim değişikliğiyle mücadelenin dünyanın birinci önceliği olmasına inanan biri olarak Kamala Harris'in başkan olmasını Trump'a nazaran daha çok isterim. Fakat mantığım seçimleri Trump'ın kazanacağını söylüyor. Zaten bir süredir piyasada da Trump'ın kazanacağına yönelik bir fiyatlama eğilimi görüyoruz. Peki ben neden Trump'ın kazanacağını düşünüyorum? Öncelikle Trump'ın da neyi temsil ettiğini konuşalım. Trump demek vergi indirimleri demek. Yerli üretimi koruyan ticaret politikaları demek. Büyüme odaklı bir ekonomi vizyonu demek. Dünyanın genelini değil, doğrudan Amerika'nın çıkarlarını düşünmek demek. En basit örneği Trump Ukrayna'yı desteklemeyi bırakmak istiyor. Kısaca aslında Trump Amerikan halkına doğrudan bir refah vaat ediyor. Evet, biraz bencilce ve bazı yönlerden kısa vadeli diyebileceğimiz bir yaklaşım var ama ben bu yaklaşımın halk tabanında karşılığı olduğuna inanıyorum. Zaten bu nedenle Trump her zaman anketlerin işaret ettiğinden daha çok oy alır. Bunun birden fazla nedeni var. İlk döneminden bu yana her zaman Trump seçmeninin çekingen olduğu söylenir. Yani bu insanlar sandığa gidince Trump'a oy veriyor. Ama anketlerde ya da sosyal çevrelerinde Trump'ı desteklediklerini söylemiyorlar. Diğer bir neden de eğitim seviyesinin ve gelir düzeyinin en az olduğu halk kitlesinin Trump'ın en çok oy aldığı kesim olması. Bu da yine anket sonuçları ile Trump'ın aldığı oy sayısının neden örtüşmediğini açıklayan etkenlerden biri. Bakın Daron Acemoğlu da ben ve yirmi iki Nobel ekonomisti Kamala Harris'in başkan olmasını destekleyen bir mektuba imza attık dedi.
Sonuç olarak mevcut anket sonuçlarına baktığımda Trump'ı bir adım önde görüyorum. Ayrıca derin devletin Trump'ı istemediğine yönelik hakim bir görüş de var. Hatta Amerika'da derin devlet neden Trump'ı istemiyor başlıklı yazılmış kitaplar bulunuyor. Amerikan halkında ciddi bir kesim Temmuz ayında gerçekleşen suikasti derin devletin yapmış olabileceğini düşünüyor. Sırf bu nedenle bile Trump'a oy verecek çok sayıda Amerikalı vardır diye tahmin ediyorum. Peki asıl konumuza gelelim. Seçim sonuçlarının piyasalara nasıl yansımaları olabilir? Dediğim gibi Trump piyasaların daha çok seveceği bir başkan adayı. Çünkü büyümeyi önceliklendiren bir ekonomi yaklaşımı var. Ayrıca yerli üretimi korumaya takıntılı olduğunu biliyoruz ve vergi indirimleri yapacağını da söylüyor. Tüm bunlar başlı başına A B D borsalarında yükselişin devam edebileceğine yönelik somut işaretler. Ayrıca kripto paraları desteklediğini de biliyoruz. Başkan olduktan sonra görüşlerinde belki değişiklikler olabilir. Ama şu etapta Amerika'daki en kripto para dostu siyasetçilerden biri gibi görünüyor. Geçtiğimiz günlerde milyarder yatırımcı ya da daha doğrusu yaşayan en başarılı traderlardan biri diyebileceğimiz Paul Tudor Jones seçimlerden sonrası için altın ve Bitcoin'i ön plana çıkardı. Temel gerekçesi astronomik düzeylerdeki A B D borcunun ve seçim sonrası süreçte yaşanacakların enflasyonu yükselteceğine inanması diyebiliriz. Enflasyondan korunma aracı olarak da özellikle sınırlı arzından dolayı Bitcoin ve altının ön plana çıkacağını söylüyor. Trump seçimi kazanırsa enflasyonun tekrar yükselme ihtimali göz ardı edemeyeceğimiz düzeyde artacaktır. Trump'ın vaatleri ve Tudor Jones'un da işaret ettiği gibi artan borç stoğu bir noktada enflasyonu tetikleyecektir. Enflasyon ise orta uzun vade açısından piyasalar için olumsuz olsa da kısa vade açısından pozitiftir. Ayrıca seçimleri konuşurken kongre çoğunluğunun sağlanma veya sağlanmama durumlarını da es geçmememiz gerekir. Trump'ın kazanacağı ihtimalini daha güçlü buluyorum ama kongre çoğunluğunu sağlama konusunda emin değilim. Ayrıca seçimlerin çok az farkla sonuçlanması durumunda diğer aday itirazda da bulunabilir ki bu durum belirsizlik yaratır ve piyasalar bildiğiniz gibi belirsizliği sevmez. Peki bu seçim hangi sektörü nasıl etkileyebilir? Biraz da bunları konuşalım. Finans sektörüyle başlayalım. Finans sektörünün seçimlerden pozitif etkileneceğini düşünüyorum. Özellikle de küçük ölçekli bölgesel bankaların. Çünkü Trump'ın küçük ölçekli bankalara iyi davrandığını biliyoruz. Hatta Trump dönemindeki regülasyon gevşetmelerinin sıkıntılarını Mart iki bin yirmi üç bankacılık krizinde yaşamıştık. Yine bölgesel bankaların Trump'ın seçilmesinden pozitif etkileneceğini düşünüyorum. Öte yandan Kamala Harris'in seçilmesi durumunda da bu bankaların aleyhine bir şey yapacağını sanmıyorum. O yüzden bölgesel bankalarda her iki senaryoda da potansiyel var gibi görünüyor. Tabii Trump'ın seçildiği senaryo çok daha pozitif olacaktır. Sağlık sektörü tarafında Obamacare gibi sistemleri uzatma beklentisi ve mevcut vaatleri nedeniyle Kamala Harris'in seçilmesi özellikle ilaç sektörünü pozitif etkileyebilir. İki başkan arasındaki en net ayrım enerji sektöründe olacaktır. Harris'in seçilmesi durumunda yenilenebilir enerji şirketleri hisselerinde muhtemelen bir yükseliş yaşanacaktır.
Öte yandan Trump'ın önceki döneminde Paris İklim Anlaşması'ndan ayrıldığını biliyoruz. Yani iklim krizine hassasiyet göstermeyen bir başkan adayı diyebiliriz. O nedenle yeşil enerji şirketleri Trump senaryosundan negatif etkilenecektir. Fosil yakıt şirketlerinde ise durum tam tersi. Trump senaryosuna pozitif, Harris senaryosuna negatif tepki göstereceklerdir. Savunma sanayi hisseleri yine Trump senaryosuna pozitif tepki verenlerden olabilir. Çünkü savunma sanayi bütçesindeki en son güçlü artış Trump döneminde yaşanmıştı. iki bin on sekiz yılında Trump döneminde savunma bütçesinde yüzde on beş nokta beş gibi çok ciddi bir artış yapılmıştı. Böyle bir şeyin tekrarlanması halinde savunma sanayi hisse senetleri elbette pozitif etkilenecektir. Öte yandan Kamala Harris'in de savunma sanayi bütçesini kısacağını sanmıyorum. Sonuçta Biden döneminde de bu denli sert olmasa da savunma sanayi bütçesinde istikrarlı bir artış gördük. Kamu hizmetleri sektörü de her iki adayın seçilmesi durumunda negatif etkilenmeyeceğini düşündüğüm sektörlerin başında geliyor. Özetlersek kamu, savunma ve finans sektörü, özellikle de küçük ölçekli bölgesel bankalar seçim süreci için güvenli tercihler gibi görünüyor. Her iki adayın da seçilmesi durumunda negatif etkilenmeyeceklerdir. Harris'in kazandığı senaryoda sağlık ve temiz enerji sektörü pozitif, fosil yakıt şirketleri ise negatif etkilenebilir. Trump'ın seçildiği senaryoda ise temiz enerji sektörü negatif, kripto para sektörü ise pozitif etkilenecektir. Kendi portföylerinizde düzenlemeler yaparken bu bilgileri göz önünde bulundurmanız faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Son olarak şu etapta piyasa Trump'ın seçileceğini fiyatlıyor. Fiyatlama davranışları açık bir şekilde bunu gösteriyor. Eğer Kamala Harris seçilirse şu an yükselen hisselerin bir bölümünde net bir satış, şu an düşen hisselerin bir bölümünde de net bir alış göreceğiz. Bu hisselerin hangi sektörlerde yer aldığını az önce konuştuk. Öte yandan eğer Trump seçilirse bu ihtimal zaten şu an fiyatlamaya başlandığı için yükselişler ve düşüşler bu ölçüde sert olmayacaktır. Elbette Trump ihtimalinin ne derece fiyatlarda yer aldığını bilmemiz mümkün değil. Fakat fiyatlarda bu ihtimalin yer almadığını düşünmemeliyiz ve hamlelerimizi ona göre yapmalıyız. Umarım A B D seçimleri tüm dünya ve ülkemiz adına güzel sonuçlara yol açar. Bu videoda sizler için seçimle ilgili görüşlerimi ve sonuçlarının ekonomiye etkilerini değerlendirmeye çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Yorum ve beğenilerinizle videonun ön planda yer almasına destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyor. Herkese sağlıklı, mutlu ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.